Şimdi de kademeli emeklilik talebiyle ilgili bir haberimiz var sırada. Millet odaklı ve toplumun tüm kesimlerinin sorunlarına duyarlı ana haber olarak. Trabzon'dan emeklilikte eşitlik ve adalet talebi yükseldi. Bir günle 17-20 yıl arası geç emekli edilenler bir kez daha adalet talebinde bulundu. Bize de haberini vermek düşer efendim.
Ya adalet, yoksa adalet, kopsun kıyamet.
Bir gün farkla ömrümüzden 20 yıl çalındı. Bu mudur eşitlik?
Kimi günle, kimi yılla kaçırdı. Hepsinin ortak çağrısıysa aynı: eşitlik. EYT ile emekli olamayanlar bir kez kademeli emeklilik talep etti. Adres bu sefer Trabzon.
Sadece adalet istiyoruz.
Sahip hakkına sahip çıkıyor.
8 Eylül'de sigorta girişi olan 40-43 yaşlarında emekli oldu. Ama 9 Eylül'de sigorta girişi olan 60 yaşına kadar emekli olamayacak. İşte isyan tam da buna.
7438 sayılı EYT düzenlemesi çıktı. Ancak bu düzenleme ile bir mağduriyet kapısı da aralanmış oldu. 8 Eylül 99 öncesi işe girenler 38-43 yaşında emekli olurken sadece bir gün sonra sigortası başlayan milyonlar tam 17-20 yıl daha fazla çalışmaya mahkum edildiler. Hiçbir medeni ülkede akranlar arasında böyle bir uçurum yok.
Adalet hepimize gereklidir arkadaşlar.
Hem adalet hem de eşitlik talebi yeniden dile getirildi. Mağduriyet bitirilsin denildi. Çalışma Bakanlığı'na da bir kez daha seslenildi.
Resmi görüşme taleplerimize hala yanıt alamadık. Emeğimizin, ömrümüzün, umudumuzun karşılığını adil bir şekilde almak. Bu halk mezarda değil, yaşarken onuruyla, emeğiyle emekli olmak istiyor.
Hak, hukuk, adalet.
Adaletsizlik bir kez daha bu sefer Trabzon'da anlatıldı. Eşitlik istendi.
9000 gün primi dolmuş 50 yaşında ama hala önünde 8 yıl var çalışmak zorunda olduğu. Kardeşi 3 yaş küçük, 6000 günle emekli olmuş, 3 yıldır maaş alıyor. Bu mudur eşitlik?
Ya adalet, yoksa adalet, kopsun kıyamet.